Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bu çektiğim video ee, bilmiyorum işte öylesine <laughs> video yani ne desem uzun video atamadığım için atmayı denemek için bir video olsun. Tamam. Ee, hmm, uzun video atmak için çektiğim bu videoda bilmiyorum, tüm etkinlikleri yapacağız. Ne varsa. Oha lan. Bir dakika arkadaşlar. Anladım. Neyse. Siz anlamadınız ama ben anladım. Neyse. Hayaletin başı sağ olsun. Şunu toplayacağım. yirmi yedi. Neyse. Arkadaşlar. Şöyle. Ne boş şey varsa yapacağım. Yüzelim. Zahmet olmazsa yüzeceğim. Oha lan. Bu ne? Oğlum. Hayatın bug'ını buldum. Neyse. Arkadaşlar siz isterseniz bu videoyu izleyin, isterseniz izlemeyin. Ben yine de çekiyorum. Ne varsa. Şu bende var. Hep koyuyorum zaten. Ee, Mina'nın kanalında şey dizi atmışım, ondan görmüşsünüzdür. E çünkü bu hesabımda o dizi yok. Neyse. Şimdi ne yapsak? Ev düzenleyelim. Şimdi düzenliyorum. Ha, bu ev düzenlemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Hangi ev düzenlesem? Bu evim boş kaldı. Düzenleyeceğim bu evimi. Ha, siz de şey çektiğim yer bilirsiniz siz. Şöyle. Tüm eşyaları içeri alacağım. Rengi de düzenleyelim. İyi ki zeminler öyle gördüm. İyi zemin diye gördüm ben.
Ay, şurayı boyayamamışım. Burası tam e, normal mahal, büyük mahalle evi olabilir arkadaşlar. Yani büyük mahalle evi diye seslenebiliyoruz buraya. Şöyle baktığım yerler vardır bence. Yokmuş. Zor. Şöyle şurayı da boyayayım, şurayı da boyayayım, şurayı da, burayı da. Bakayım. Tamam. Hepsi boyanmış arkadaşlar. Ama ben şöyle şuradan yapacağım tabii ki de. <clears throat> Şöyle özel öğelerden ya da temel öğelerden. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. Evet. Neyse. Üçüncü dakika, ay dördüncü dakikamıza hoş geldik. De videocuğum neyse. Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin götünde bir küçük kıvılcım olmalı. Ne yapayım? Ee, kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin götünde bir küçük kıvılcım olmalı. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Tamam, böyle olur. Şimdi birkaç eşya daha arayacağım. Eğer e, istediklerimi bulamadım. Evet, çıktım bu yüzden. R C güncellemesinden şu koltuğu eklemek istiyorum. Çünkü ben bu koltuğu hep eklerim ve beğeniyorum yani. Bayağı beğeniyorum ben bu koltuğu. Ben de olanları şöyle şey yapacağım. Çünkü elim bazen çarpar ya ondan. Bu ne oğlum? Bakayım. Bence gayet güzel durmuş ama biraz yan. Ya böyle daha iyi. Şimdi ne yapsak? Bu arada şunu biliyorsunuzdur. Zaten çoğu yatak şeylerinde var. Bilmeniz lazım. Ama Cadılar Bayramı'ndan bir şey seçmeyeceğim. Çünkü gerek yok. Hmm, buradan şu saatte şuraya şöyle dikebiliriz. Hmm, şöyle yemek festivalinden de bir şey seçmeyeceğim. Talking Tom'dan asla seçmeyeceğim. Şöyle Şuraya bir tane ışık ekledim. Gördüğünüz gibi. Bahardan böyle ışık tam yerine olmamış. Düzelteceğim bir dakika. Ee, neyse sonrasında mesleklerden yok. Parti, prati, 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 prati. Ee, oyuncak, oyuncak. Ve Rapunzel'e bağırmaya başlamış. Ee, ne koyalım? Burada şunu şöyle koyacağım. Şimdi normal bir salon olsun. Yani normal bir oturma odası olsun isterim. Yani bir koltuk seçeyim. Zengo koltuklar. Şaka şaka. Zengo koltuğu oğlum. Bunların çoğu, yani yarısından fazlası kutudan çıktı zaten. Kim o Zengo koltuğu, koltuğu der ki? Zengo koltukları yani. Ne güzel koltuk yapıyorum bak. Şöyle bir koltuğumuz olsun. <laughs> Ay. Gelsene. Bence böyle bir gayet güzel bir koltuğumuz oldu ama şu sondaki biraz kaydı ya sanki. Ha şu. Şöyle olacak bir şekilde koltuğumuz var. Bence gayet güzel oldu. Şimdi şöyle oturmayı deneyeceğim. Bence gayet iyi olmuş. Şöyle yana oturayım. Herkes iç içe gire geliyor ama olsun. Bu arada arkadaşlar yeni gelen kutuyu almayanlar için size kutunun ne işe yaradığını göstereyim. Bakın bu kutu. Şöyle içine giriyorsunuz ve böyle yürüyebiliyorsunuz. Ben şunu da çok sevdim. Yeni aldığım şu sihir paketi var ya, ondan geliyor. Neyse. Va va va. Oha lan, koltukta oturma şekli buldum. Hayatın bug'ını buldum. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> ee, neyse. Şimdi biz devam edelim. Şuraya bir masa koyayım. Ah, bunu sonra koyacağım arkadaşlar.
Şu masamız gelsin de. Sandalye orada ne arıyor lan? Neyse. Ee, ne koysam? Ya ben çok bir şey koymak istemiyorum ama oda da büyük olduğu için böyle içine fazla eşya olmayınca kötü görünüyor. O yüzden koymak istiyorum ben bir de. Öyle. Bunu bilirsiniz zaten, az önce görmüşsünüz. Cadılar Bayramı kategorisine, kategorisine girdiğimde gözükmüştü. Dolaplardan şöyle bir raf gibi dolap şundan koyarım. Bakayım. Şöyle yanına gidip bakacağım. Tamam, böyle olur bence. Bence gayet güzel de durdu. Şöyle süslemelerden bir şey. Şunlardan. Bu arada arkadaşlar videolarıma linç at atacaklar varsa videoya geçsinler direkt yani. Ben ne yapabilirim linçleriniz? Yani ne işime yarayacak bu linçler? Anlamıyorum zaten. Neyse. Şuraya şey eklesem balon ekleyeceğim. Ne yapayım yani? Ev süsleme sıkı, sıkıcı değil de garip. Şöyle ne desem. Neyse ben bu evi sonra düzenlerim.
Ne oldu, video mu çekiyorsun?
Emine geldi. Ee, ben karakter düzenleyeceğim.
Oha, çok değişik lan karakterin.
Şöyle. Ay, ekran yüzüme geldi.
Telefonun şarjı var mı?
Var.
Tamam.
Şöyle yüzüm kalsın. Saçtan çok istiyorum bu arada arkadaşlar. Bu saç çok güzel. Zaten. Ee, şöyle bir saç seçeceğim. Çünkü bu saç hoşuma gidiyor.
Neyse ben gidiyorum arkadaşlar.
Yeni. Tamam. Bu hiç kalmasın. Üst kalmasın. Ee, şu üstü seçeceğim.
Orada Jessica, ben sana kapak fotoğrafı yaparım. Cız.
Ben de yaparım.
Şöyle pek saç falan öyle şey seçmek istemiyorum ama yani bunu seçsem iyi olur yani. De şunu mu seçsem? Ne yapayım? Seçtim yani. Seçtim gitti. Şunu mu seçeyim? Oha, ayakkabı olarak güzel durdu. Evet, seçtim. Bence gayet güzel bir kombin oldu. Bu arada böyle ses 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 efektli bir tane e, şey emoji geldi. Bu arada az önce yukarıdan şey bildirim geldi, şarjın yirmi kaldı diye. Arkadaşlar siz ona bakmayın. Videoya bakın siz. Siz videoya bakın, yoksa videonun neresini izleyeceksiniz ki? Ona bakarsanız. Neyse. Ee, ne yapsam? Ne yapsam? Neyse. Bugünkü videom bu kadar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.